Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, hafta, hayırlı hafta sonları diliyorum hepinize. Bugün Antalya Çakırlar'a geldik. Antalya Çakırlar'ı size kısaca tanıtmak istiyorum. Şimdi videomu izlemeden önce abone ol butonuna basarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi kısaca size bilgi vereyim. Ee, hem birlikte yürüyelim hem de size bilgi vereyim. Burası e, Antalya şehir merkezine on yedi kilometre uzaklıkta ve otuz, otuz üç dakika sürüyor. Burada genelde kahvaltılık mekanı burası. Yani e, hafta sonlarını evde kahvaltı yapmak istemeyenler, hafta içi çok çalışıp e, evinde geçirmek istemeyenler hafta sonunu, e, insanlar geliyor buraya. Hafta sonunu çok güzel değerlendirmek isteyenler, çok güzel tertemiz bir e, hava, doğanın içerisinde çok güzel köşklerde e, gözlemeler, kır kahvaltıları var arkadaşlar. Şimdi buranın bir özelliği daha var. Burada pazar kuruluyor. Yalnız bugün sokağa çıkma yasağı olduğu için yani e, şu an yok ama bugün ilk günü. O saatler arasında değiliz. Fazla yoğunluk yok. Artık kış döneminde olduğu için burada e, pazar kuruluyor arkadaşlar. Doğal, organik ürünler. Şöyle size göstermek istiyorum. Yavaş yavaş hep birlikte gezelim. Şimdi yolun öbür tarafına da geçeceğim. Öncelikle buradan başlayalım. Ee, burada satılan ürünlerin hepsi e, insanlar kendi bahçelerinden organik üretimleri. O yüzden daha çok tercih ediliyor. Hafta sonu tatilcileri tarafından diyebilirim. Arkadaşlar şöyle her şey var. Şimdi yolun öbür tarafına geçelim. Bu tarafında fazla bir şey yok. Size tanıtmak istiyorum. Ürünlerin neler olduğunu da göstermek istiyorum. Eğer Antalya Çakırlar'a yolunuz düşerse, e, çok güzel doğa manzarası içerisinde kahvaltı yapmak isterseniz, artı alışverişinizi de yapmak isterseniz burayı tercih edebilirsiniz. Size yakın olarak da göstermek istiyorum. Şöyle karşıya geçelim. Arkadaşlar. Evet. Şuradan size göstereyim. <clears throat> Ürünler organik olduğu için fiyatlarda biraz normalin dışında biraz daha e, fark var. Arkadaşlar. Şöyle birlikte gezelim, göstereyim size. Evet, her türlü ihtiyacınızı buralardan karşılayabilirsiniz. Bakın. Arkadaşlar.
Yaz döneminde daha büyük oluyor bu pazar. Daha geniş oluyor, daha kalabalık oluyor. E, ürün çeşitliliği daha fazla oluyor. Ama şu an e, pandemi döneminde olduğumuz için artı kış mevsimine giriş yaptığımız için de biraz azalmış tabii ki.
Yani sabah karşılıyoruz, e, kahvaltı yapıyoruz. Oradan arabayı görüyorsunuz, ekspere götürüyorsunuz.
Şöyle
Sonra noter plaka değişikliği varsa plakayı değiştiriyoruz.
teyzelerimiz var. Şimdi size şeyi de göstereceğim. Pazarın sonuna geldik. Ee, bu kahvaltılık mekanları da göstermek istiyorum kısaca. Ama şu an fazla kimse yok. Bence e, şeyleri de görmenizi istiyorum. Oturulan mekanları, köşkleri de görmenizi istiyorum. Yani manzara süper diyebilirim. Yani yol üzerinde olduğu için yoldan geçenler de durup her türlü ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. Şimdi size bir tane örnek olarak kahvaltı yapabileceğiniz bir yer tanıtmak istiyorum. Karşıya geçeyim. <clears throat> Yaz döneminde burada oturacak yer bulamazsınız arkadaşlar. Söylediğim gibi kış döneminde olduğumuz için artı pandemi dönemi olduğu için Hmm. Şöyle geçelim. Şimdi size ormanın içinde kahvaltı edebileceğiniz bir mekan göstermek istiyorum. Şöyle girelim. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada bir mekan var. Ee, orada çocuklarınızı getirdiğiniz zaman da yani canları sıkılmaması için oyun parkı da yapmışlar. Yani çok güzel hafta sonunuzu burada değerlendirebileceğiniz bir mekan. Çakırlar. Ortam. Şimdi şöyle köşkler var arkadaşlar. Şöyle. Şimdi karşı tarafa götüreceğim. Bugün hava da çok güzel. Bakın. Kışın burada soba yakıyorlar. Ama her işletme sahibi yakıyor mu onu bilmiyorum. Şimdi şuraya götürüp kısaca size bilgi vermek istiyorum. Şimdi burası hafta sonunu en dolu dolu ailenizle geçirebileceğiniz, yani çocukların sıkılmayacağı, çok güzel vakit geçirebileceği bir ortam. Yani mekan. Burada küçük köşkler var. Köşklere hizmet sağlanıyor. Arkadaşlar kahvaltı çeşitleri mümkün. Genelde gözleme ve bazlama çeşitleri. Şimdi şöyle genel olarak size bir göstereyim. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Bugün Antalya Çakırlar'daydık. Birlikte gezilerimize devam edeceğiz. Görüşmek üzere.